Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bu videoda, burada da köpek varmış. Bu videoda arkadaşlar Zula ve PUBG Mobile harici bir oyun düşündüm. Minecraft aklıma geldi. Minecraft sevenler de vardır büyük ihtimalle aranızda. Ve arkadaşlar <clears throat> seri haline düşündüm bunu, böyle birinci bölüm, ikinci bölüm. Ender Dragon'u öldürene kadar böyle devam etsin düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz de nasıl? Seri gelsin mi yoksa gelmesin mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben bilgilendirmek için çektim bunu. Yani ben seri gelmesini istiyorum yani. Ben de seviyorum oynamayı. Ama sizin düşünceniz de bir nasıl desem, sizin düşünceniz daha iyi aslında. Gelsin veya gelmesin. Gelsin derseniz çekerim ama gelmesin derseniz de çekmem. Daha çok arkadaşlarımla böyle online çekerim. Şimdi yavaştan başlayalım. İleriki zamanlarda da şey olabilir arkadaşlar. Arkadaşlarımla online böyle seri şeklinde falan. Onları da isterseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen crafting table'ımızı yapalım. Arkadaşlar direkt ben şey yapacağım. Taştan, hiç tahtayla uğraşamayacağım. Böyle daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone de olmayı unutmayın. Bakalım kaç tane Minecraft sevenimiz varmış. Ben gerçi seviyorum ya. Sarıyor böyle. Arkadaşlar arada kasma olursa kusura bakmayın. O bilgisayarla de internetle alakalı bir şey. Gerçi internette pek sıkıntı yok da bilgisayarda bir problem var galiba. Onu da yapmaya çalışacağım.
Hemen şöyle yapalım. Orada arkadaşlar bu bölüm biraz sıkıcı olabilir. Çünkü direkt böyle ağaç kas, yemek bul falan filan. Bu arada arkadaşlar hardcore'da yapacağım. Direkt öldüğümde bitecek. Burada durmam ya. Biraz daha düzlük bir alana falan giderim. Tamam. Crafting table'ımızı da alalım. Gidelim. Koyun falan bulursak çok güzel olur. Ben genelde böyle düz alanları tercih ediyorum ya. Böyle ağaçlık alanlarda tercih etmiyorum. Koyun mesela. Kardeşim üzgünüm. Üzgünüm. Ama yatağa ihtiyacımız var. Geceliğin zombiler kemirecek bizi. O ne? Bir şey gördüm sanki. Neyse. Hızlı hızlı devam edelim. Ya düz alan bulup buraya mı yapsam ev ya? Bilmiyorum ki. Raid falan buluyormuşuz. Aa, kazanmadım. Şimdi biz böyle 2 saat ararız düz alan. Ondan dolayı domuz. Üzgünüm, yemeğe ihtiyacım var. Şimdi zaten acıktık, koşamayacağız şimdi. Kömür alalım. Balıkları da alalım. Yemeğe bayağı ihtiyacımız olacak. Bir ekibi de attım.
Moral vereyim mi? O ekibi aynı anda hepsini yiyeceğim. Ama hayvanları da öldürmeden önce hani sana böyle bakıyorlar ya masum masum, orada insanın içi gidiyor ya. Öyle ben oynuyordum. Görmedim yavrusunu. Yavrusu arkasından koşuyormuş. Bir tane ineği öyle. Öldürdüm. Öldürdükten sonra bana bir bakış atmış. Annemi öldürdüm falan. Küfür etti büyük ihtimalle. Sonra işte oradan ben direkt uzaklaştım. Ama inek nasıl desem benim peşimi bırakmamaya başladı. Dedim ne oluyor lan Minecraft'ta falan. Sonra bıraktı işte. Yani orada gerçekten dedim Minecraft'ta bu kadar büyük güncelleme mi geldi? Ama aslında olsa çok güzel olur ya. Mesela birisini şey yaptığında, öldürdüğünde yakını falan varsa seni başlıyor dövmeye falan. Hemen ocak yapalım. Maden var. Arkadaşlar bu bölümde direkt maden falan arayacağım. Demir falan. Çünkü yani düz alan falan ararsam bayağı uzun sürecek. Ondan dolayı da sıkılacaksınız. O yüzden ben bu videoyu çektikten sonra şey yapacağım. Böyle arayacağım düz bir yer falan. Diğer seri halinde gelirse de diğer bölümü oradan devam edeceğiz. Abi gece oluyor ve mükemmel. Ben 3 tane koyun öldürdüm sanıyorum. Hadi. Şaka gibi. Oha. Ama kardeşim merhaba. Kafanı toprak atayım. Allah. Düşmeyelim şimdi. Abi.
Aa galiba bunları şey öldürmüş. Köpekler. Köpekler koyunlara şey yapıyor. Saldırıyor ama tavuklara da saldırıyor mu bilmiyorum. Bir dakika, ben barışçılda mıyım? Yo. Hardcore'du yani zaten. Barışçıl olabilir. İnek. Açma lan. Açma lan. Lan. Evet, iskelet sesi aldım. Abi. Oha oha. Oraya aldılar. Bu ne lan? 3 bir yandan. Hepsini tutturdular ha aynı anda. Legolas. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu bölüm biraz sıkıcı olabilir. Kusura bakmayın ondan dolayı. Oho, ben yer bu creeper abi. Ben masumum. Yemek ye, gebereceğiz. Sabah olana kadar biraz madende durmayayım. Abi çok salakça bir fikirdi bu. Bayağı salakça bir fikirdi. Burası son herhalde. <sighs> Abi. Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Bak. Şimdi arkadaşlar bunlar bizi öldürecek büyük ihtimalle. Ben direkt meşale yapayım. Yere doğru bir kazacağım. Onlar bizi bayağı öldürecek. Acımıyorlar da hiç. Demir falan bulacağım. Set yaptığımda direkt çıkacağım yukarı. Başka türlü olmayacak. Hardcore'da olduğumuzdan direkt hepsini tutturuyorlar yani. Hiç kaçarın yok.
Oo 72. Ben daha 2 sene inerim buradan. Arkadaşlar ne yapacağız? Son öyle hiç risk alamayacağım. Direkt tepemi kazayım. Öyle gideyim çıkışa doğru. Yoksa bunlar bizi lime lime edecekler. Yani ah be, kürek yapmayı unutmuşum. Evet, hala gece. Mükemmel. Şimdi ölmeme challenge. Ve düz güzel bir alan bulsak çok güzel olacak da. Ya onlar bana tek atar. Abi. Oho, bu ne ya? Oha. Işık var orada. Lav mı var? O ne ya? Aynen. Of of. Arkadaşlar ben buradan direkt yerin altına doğru gireyim. Bu bölüm biraz madencilikle geçsin, yoksa sıkıntıya düşeceğiz. Alan kötü. Zırhımız falan yok. Bunları biraz şeyde geçirelim. Oğlum neden bu kadar fazla ya? Demir bulsak çok güzel olacak da.
Arkadaşlar bu bölüm biraz sıkıcı geçebilir. Onun dolayı kusura bakmayın. Yani 3-4 kere dedim ama bayağı sıkıcı. Yani ben bile sıkılmaya başladım. Diğerki bölümde direkt ben yer bulacağım. Buradan arayacağım. Bulacağım yer düzgün. Sonra oradan devam edeceğiz. Biraz bu bölüm madencilikle geçiyor. Ben direkt ineceğim böyle ya, altıma blok koya koya çıkarım sonra. Hiç 2 saat uğraşamayacağım. Abi. Kazma kırıldı, ödüm patladı var ya. Ya karanlık ya. Şimdi bak ben o kadar şanslıyım ki. Evet. Mükemmel. Allah'tan almışım yanıma. Ha, gerçi şey de varmış. <clears throat> Tahta. Hızlıca yapalım şuradan. Arkadaşlar ilk bölümden bir diamond bulur muyuz? İlk bölümden bir diamond bulur muyuz? Yarasa. Git lan korona. Git lan korona. Çüve. Çüve. Allah. Şey bitmiş, kömür bitmiş. Koy bunu. Emerald. Şimdi şuradan ben demirleri alayım. Bir bakacağım. Örümcek sesi aldım.
Kaçtayız biz şu an? 17. Bak öleceğim. Öleceğim dedim. Ölüyordum. Arkadaşlar buralara sırf diamond var mı diye geldim. Öleceğiz. Öleceğiz. İlk bölümden bir diamond bulalım mı ya? Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde buradan devam ederiz. Burada var mıdır ya? Emerald var. Evet. Çıktı. Tamam. Hatta bunu alalım. Direkt böyle. İlk bölümden diamond bulduk. Mükemmel. Biraz sıkıcı geçti ama olsun. Bulduk. Ben hemen bunlar olsun. Ben de şurayı kapatayım. Arkadaşlar nerede görebilirsiniz yani? İlk bölümden diamond. Nerede görülebiliyor? Alalım şunu. Evet, bir tane çıktı. Arkadaşlar son bölüm diyorum. İlk bölümden diamond bulduk. Diğerki bölüm buradan devam eder miyim bilmiyorum. Biraz alırım buradan şeyleri. Sonra ikinci bölümde dışarıdan devam ederim. Tamam, video uzun oldu arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.